15 gündür duş almadan, tuvalet olmadan orada yardım ettiler. Hiçbirinin kan bağı yok, hiçbiri Hataylı değil, hiçbiri Maraşlı değil, hiçbir
Skandalın örtbas edilmemesi için sokağa çıkan, protesto eden
kadar humanist çocukları nasıl döversiniz? Ayıp yani, ayıp. Yuh size.
Hafifletmek, birbirimize sarılmak, yaşamı yeniden kurmak da bizim işimizdir. Sizden bir dostunuz, arkadaşınız, abiniz ya da kardeşiniz olarak isteğim şudur: vazgeçmeyin. Her gecenin bir sabahı bu.
Seçimde yok.
Tamam.
Biz kaç zamandan beri aşağı yukarı 69'da geldik, Göçbeyli'ndeyim ben, Göçbeyli'yim. Ama çalışan adam lazım, bakan adam lazım. Göçbeyli harap oldu her taraf.
İşte o benim.
Evet.
Ben bakacağım oraya.
Allah razı olsun binlerce İmamoğlu'ndan. Çünkü neden 5 senedir bizi besliyor.